Selamünaleyküm değerli dostlar. Arkadaşlar. Hava güzel. Değerlendirelim, kuşları uçuralım dedim. Dama bir baktım. Damda iki tane yabancı kuş var. Arka, arka tarafa baktım. Bizim arkadaş e, komşu kuşları yok. Bu tarafa baktım. Buradaki komşunun da yok. E, iki tane yavruyu dışarıya saldım. Onlar direkt uçuşa geçti gülümsüyle. E, en son getirdiğim dişi cengaverimiz <coughs> uçuşa geçti. Bu kuşlar neci bilmiyorum. Hani yabancı kuşla uğraşmayı ben e, istemiyorum. Bu tarz şeyleri e, pek e, yapmam da. Ama işte bu YouTube kanalında bir değişiklik olsun filan diye dünkü gelen Arap kuşu indirdim, çektim videoya filan. Bazı izleyicilerin ilgisini çekiyor böyle kaçak kuş videoları. YouTube kanalımızdan e, daha yeni olduğunu biliyorsunuz. Biraz gülümsü yavrumuz da tabanlı olacak. Şu cengaverimiz zaten tabanlı kuşlardan. Aferin, buraya indi o. Ee, hani kanalımızın büyümesi için abone olalım. Ee, arkadaşlarımıza önerelim. Ee, bu kaçak kuş videolarını da böyle ara ara kuş için değil de kanalımız için e, böyle denk gelirse çekeceğim. E, yani havadan geçen bir kaçak kuşa uğraşmam. Kuş kaldırayım, işte alttan göstereyim, pırıltı göstereyim, videoya çekeyim falan diye uğraşmam ama şimdi şuraya gelmiş konmuş dama. Gelmiş konmuş. Ya onu açar çekerim. Şu anda damda iki tane birden kaçak kuş gelmiş. Bizim şimdi bu çevre yüksek bir alandayız biz. Konya'dayız. Konya merkez biraz daha aşağıda kalıyor rakım olarak. Biz e, kenardayız, tam e, merkezin kenarındayız. Yüksekteyiz. Yüksekte olduğumuz için bizim dam da biraz böyle uzun bir dam. Boydan boya uzun bir dam ve yüksekteyiz. O yüzden dolayı buraya e, yabancı kaçak kuşlar gelip kendiliğinden konabiliyorlar. Bunların rengi neymiş? Tam güneşte de parlıyor. Zannedersem limonluyla Arap. Sabah e, kuşları uçurayım dedim biraz önce. Baktım iki tane kuş var damda.
Kuşlarımızı uçurmaya devam edelim. Böyle havalar değerlendirmek lazım. Dün şu, evet kulağımızı uçuramadım diyecektim. Kuşun kanadında gördüğünüz gibi yumurta felcine girmiş. Ee, bu dönemlerde yumurtlayan kuşların çoğunda olur bu. Hayvan zorlanır. Bir de ilk yumurtası bu hayvanın. Ee, yumurta felcine girer geçici. Böyle kanatlarını zor sallar. Bazen böyle yürüyemez bile kuşlar. Denk gelmişsinizdir. Geçicidir onlar. Onu o yüzden uçurmamıştım dün. Bugün de uçuramam. Hala şey değil. Şu deve tüyümüzü dişi e, güzelleşti hayvan. Oyunlu bir, bir kuş. Onu e, hediye vereceğiz. E, isteyen oldu ama gelip almadılar. Gelip alacak olan kişiye vereceğiz. Şu e, cengaver gülümsümüzü dün videonun sonunda kaldırmıştım. E, işte hayvanın yavruları var, mayalı o hayvan niye uçuruluyor falan gibisinden. Arkadaşlar bu hayvan zaten e, kanadında aksaklık var. Öyle çok fazla uçacağını düşünmüyorum. E, uçmaz. E, kuşun arada böyle kalkıp kanat çırpıp inmesi, e, bir iki tur atması faydalıdır, zararlı değildir. Ha, saatlerce uçarsa, kendini hırpalarsa o zaman sıkıntı. Onu da yapmayacağını biliyorum yani, o yüzden kaldırdım. Bugün de kaldıracağım. üç beş tur attırırım. İner. Ondan sonra zaten e, yavrulara taneye geçmeye başladığı zaman <clears throat> yanında uçan kuşlarla beraber kaldırırım. İdmanı vermeye başlarım. Bozdağımızı dün uçurmadım. Ee, bugün uçuracağım. Bugün uçuracağım onu. Ee, diğer yavrulardan da e, çimkeli bozdağımızı dün uçurdum. O hayvanda kuyruğunu aldıktan sonra rahatladı. Bu kuyruk alma muhabbetiyle ilgili e, bir video çekmeyi düşünüyorum. Konuşma yapmayı düşünüyorum. E, kuyruk alma işte faydalı mı, zararlı mı veya e, faydaları nelerdir, zararları nelerdir gibisinden. Hani böyle çok fazla da ön yargılı olmaya gerek yok. E, bazı bilgiler var. Şu anda e, bir şey söylemeyeceğim. Onunla alakalı da bir konuşma yapmayı düşünüyorum. E, şimdi burada videoya ara veriyorum. Damdaki yabani, e, yabancı pardon, yabancı e, güvercinler hani inmeye gelecek olurlarsa buraya <coughs> videoya alırım. Yok, gelmeyecek olurlarsa zaten ilgilenmem. Şimdi e, kuşlarımızdan bazılarını uçuracağım. Onları videoya almayı düşünmüyorum. E, bu çekimi bu damdaki yabancı kuşlar için yaptım. Gelirlerse aşağı doğru bozdağımız kovuruyor bak, erkek olma ihtimali var demiştim. Gelirlerse videoya devam ederim, yayınlarım. Gelmezlerse e, bakalım bakayım.
Evet. Dört tane kuş kaldırdım. Ee, bozlak ve kardeşi. Kuyruklarını aldıktan sonra onlara idman vermem gerekiyor. Hayvanlar kuyruklarını aldıktan sonra <clears throat> uçma vermeye başladılar. Bir sıkıntıları yok. Ee, ben bunların cinsinin böyle olduğunu bildiğim için zaten kuyruklarını aldım. <coughs> Ee, evin şu karşı tarafında da güneş enerjisinde bir tane takkalı Arap var. Zannedersem bu çevrede bir kuşçunun e, kuşları. Diğer yabancılardan da. Aferin be. Şu dişi eski kuşlardan. Bu biraz daha büyük. Ee, dama değil hedefe konmaya başladı. O güzel bir şey. Evet, bozdağımız da dama attı. Hiçbir sıkıntısı yok. Taklasını biraz azaltmış. Kuyruğunu aldıktan sonra bu güzel bir şeycik. Geliştiğini gösteriyor hayvanın. Bu yavruların uçumlarını çekmedim. Ee, videonun içeriği bu yavrular değil çünkü. Tamamen kaçak kuşlara yönelik bir video olduğu için. O Arap da e, oyununu zannedersem kalkamıyor olduğu yerden düşmüş oraya. Arap az önce kalktı oradan, uç, uçuma verdi kendini. O komşunun kuşu. Ee, arka taraftaki Murat arkadaşımızın kuşu. <coughs> Onu tanıdım şimdi. Bu damdakiler de onun mu acaba bilmiyorum. Ee, bu renkte kuşu var mıydı onun bilmiyorum. Bakalım inerlerse telefon açar sorarız.
Evet arkadaşlar. Ee, o iki tane kaçak kuş. Ee, ben aradım komşularımı. Onların değilmiş. Onların olan da varmış da o şu karşıdaki e, takkalı Arap o komşunmuş. O iki kaçak kuş e, bir videoyu kapattıktan bir on beş yirmi dakika sonra ikisi birden ok gibi kalktılar. Konya'nın ta şu ilerilerine, merkezine kadar gittiler, kayboldular. Sonra ben kuşları uçurdum. Onları e, idmanladım falan. Dama indiler. Aradan bir iki saat geçti. Bir şakırtı geldi. Camdan bir baktım, limonlu gelmiş. Bakın. Sanki buranın kuşuymuş gibi. Kuş geldi, dama kondu. Ee, ne yaptı kuş? Akıllı kuş. Bu da bizim telli. Arandı iki saat boyunca. Kendini yükseğe verdi. Çok da süratli uçuyordu. Evini aradı, gezdi. Bulamayınca kalktığı yere geldi, kondu. Bunu akıllı kuşlar yapar işte. Yani o kuş, Arap nereye gitti onu bilmiyorum. Bir ara o da geziyordu. Bunu akıllı kuş yapar. Ne yaptı kuş? Kalktığı yere geriye geldi, kondu. Hem de aradan iki saat geçtikten sonra iki saat boyunca gezindi, aradı evini. Bu hayvan ne yapacak? Bu hayvan buradan gitmez artık. Çünkü burada bir güven e, kazandı. Be- bekledi burada. E, sabah yattıysa burada işte birkaç saat e, sıkıntı yaşamadığı için, bir de bizim kuşları gördü falan. Buradan bir güven kazandığı için kuş şu anda kendi evini düşünüyor. Geziyor. Bulamayınca kuşlar nereye bakıyor ya? Atmaca mı var? Ha, yukarıda atmaca varmış. Bulamayınca tekrar gelip buraya konuyor. Normal şartlarda damarlı kuşlar böyle olur. Kalktığı yere e, orayı hafızaya alır, gezer, evini arar. Bulursa bulur, bulamazsa gelir o güvendiği yere iner. Bu kuşa ben e, kuş falan göstermedim. İçeriden bir ses duydum. Oyun sesi. Camdan bir baktım. Telli ile ikisi havada uçuyor. Telli ne zaman kalktı ondan da haberim yok. Bu arada bizim kuşlar tam mı?
on. Güneşlensinler diye ben dışarıda bırakmıştım kuşları. Ee, bu zamanlarda hayvanların D vitaminine de ihtiyacı oluyor. İçeride de dört tane var. Yumurtada, yavruda yatan. Bir de şu tekte olan iki kuşumuz. Kulayla sürpriz gülümsü. Güneş görsünler diye ben dışarıda bırakmıştım. Yaklaşık bir <clears throat> üç dört saattir dışarıda hayvanlar. Şimdi bu limonluyu ben zorlamayacağım. Bu hayvanı kendisi gelip inerse inecek. İnmezse o zannedersem bir sefer daha kendini şimdi dinlendirdikten sonra bir sefer daha bir gezmeye gider. Tekrar bir daha arar. Bulamazsa tekrar bir daha gelir diye düşünüyorum. Yani kuş damarlı bir kuş olduğunu, akıllı bir kuş olduğunu gösterdi. Evet, kuşları şöyle arkadan bir bu tarafa doğru yönlendirdim. Yavaş yavaş aşağı doğru çekeyim. Limonlu aynı kalktığı yerde tünüyor şu anda. Gel oğlum, gel. Çık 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 çık. Gel. Evet, bizimkiler geliyor. Limonlu'da pek bir hareket yok. Kafalı kuş. Yani o kuş hemen geleceğini ben düşünmüyorum. Dediğim gibi o kuş burada kendini dinlendirecek. Şöyle bir saat falan. Sonra tekrar evini arayacak. Onun aklı evinde. Normalde kuşlara gelip de hani kuşlara bakan bir kuş değil. O burada sabahleyin buraya konduğunda burada biraz beklediği için artık ne kadar beklediyse, bir saat mi bekledi, ne kadar beklediyse o bekleme süresi içerisinde hayvan güven kazandı burada. Çık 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 çık.
Belinde de birazcık kamburluk var. Yani yumurt, yumurta olabilir o kuşta. Dişi hayvan. Çık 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 çık. Gel. Arap da geldi arkadaşlar. Havada şu anda. Yani hoş kuşmuş göstermedim. O limonun yanındaki Arap da şu anda, yani neredeyse iki buçuk saat geçti o kuş da buradan kalkalı. Limonla beraber kalkmıştı. O da geziyor buralarda, uçuyor. O kuşlar tahminime göre aynı kümesin kuşları. İkisi beraber. Arkada bir oyun sesi geldi ama oyun sesi miydi değil miydi tam bilmiyorum. Arkada kayboldu kuş. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Kuşları kaldırmayacağım yerden göstermek için. Hani kendisi bu limonu gibi gelir, inerse iner. İnmezse ya hayvanlar, gerçekten istediğim şey şu. Hayvanlar gitsinler kendi evlerini bulsunlar. Eğer Konya merkezdeyse evleri, hani bir köyden, kentten, başka bir yerden gelmedilerse buraya, gitsinler bulsunlar evlerini. Ben onu isterim. Yani kuş sahibine yakışır. İnecek olurlarsa da ee, bakarız bir çaresine. Evet, bizim kuşlar indiler. Bunları damda yatırmak istemiyorum. Gülümsü kalkacak gibi. Gel kızım buraya ya. Evet, iki tane oyunsuz kuşumuz kalktı. Şunlar kalkmasın. Şu deve tüyü önemli değil. Evet, diğer kuşlarımız. Diğer kuşlarımız içeride beklesinler. Tam da iki tane oyunsuz kuşumuz, bir de e, önceden gelen kaçak kuşumuz deve tüyü var. Bir de diğer kaçak kuş var. Onlar dursunlar. Ben videoyu kapatacağım. Büyük ihtimalle o kuş bir saat falan dinlendirir burada kendini. Hemen aşağı geleceğini zannetmiyorum. Daha sonra e, gelir bakarım duruma göre. Video devam ederim. Evet arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk saat geçti. Kuşlara bir bakayım dedim. Evet, damda duruyor hala limonlu.
Bizimkiler de yanında duruyor. Hiçbir hareket yok. Bu hayvan e, kendini dinlendirdi. Belki benim tahminim yani biraz sonra kalkıp gidebilir tekrardan gezmeye, evini aramaya. Kuşları çıkarmayacağım şimdi. E, uçum saati değil daha. Şöyle bir, bir saat sonra falan e, kuşları uçuracağım. Öbür Arap'tan e, bir ses yok. Bir ara bir gözükmüştü. Sonra bir daha gözükmedi. Zaten ben de durmadım burada. Bakmadım. Bunlar dursunlar bakalım. Limonlu birazcık e, hareketlenmeye başlamış. Kafayı falan kaldırmış, yatmıyor. Dediğim gibi yapabilir. Beklesin bakalım. Evet arkadaşlar. Saat akşama doğru beşe geldi. Bu saate kadar çıkmadım dışarıya. Şöyle bir bakayım, bizim kuşlar duruyor. Limonlu yok. Kalkmış. Sonradan tekrar gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Biraz sonra birkaç tane kuş kaldıracağım. Oyun açmamışlardan. Takkalı kara da şuraya gelmiş. Bu takkalı kara bizim komşunun kuşu, bunu biliyorum. Bu da zor gidiyor herhalde. Onu telefonu elimden bıraktıktan sonra kaldırırım ben. Limonlu gitmiş. Aşağıda kuşları yemledim Bodrum'da. Damızlık kümesinden iki tane kuş getirdim. Şu anda elimde. Bunları uçum kümesine salacağım şimdi. Evet, bunlardan bir tanesi bu gülümsümüz sürprizin küçük kardeşi. Bu gülümsümüz de Atmacanın vurduğu bir zamanlar. Atmacanın vurduğu e, şu karanın kardeşi erkek. Uçutmuştum onu. Oyun patlatmıştı o. Hedefe gelip gelip gitmeye başlamıştı. Tüye girmişti. Az önce kontrol ettim. Azılarını tamamlamış. Ee, birkaç gün bir burada bulunsun, gezsin. Ee, iki üç gün sonra filan onu bu uçurmayı denerim.
Evet, yavrular kaldırdım. Oyunsuz olanlar indiler şimdi. Çimkeli bozdak bozkilimiz de indi. Karamız havada, takkalı karada buraya gel gelmiş yürüyerek. Diğer kaçak kuşlardan, limonludan haber yok. Bu saatten sonra gelir mi bilmiyorum. Bakacağız. Evet, takkalı kara aşağı indi arkadaşlar. Karnı aç galiba. Bir yem attım, hemen atladı. Bu yeni getirdiğim yavru gülümsü de evi bilmez ama inşallah sekmez. Hava biraz esiyor bu arada. Rüzgar hayvanları şu tarafa doğru sürüklüyor. Yavru gülümsü çıktı mı? Ha, çıkmamış, o içeride. Evet, hayvan acıkmış ve susamış. Bu takkalı Arap komşunun kuşu, bunu biliyorum. Bu kuşu kümeste durdurmayacağım. Ee, evine gidebileceğini düşünüyorum. O yüzden havaya fırlatacağım bunu. Ha, tekrar gelirse o zaman telefon açarım, ben de kuşun derim. Şu ilerideki evde bu kuşun yeri. Uçmadı, oraya düştü. Gelirse kapatırız. Giderse zaten oraya gider. Başka bir yere gitmez o kuş. Ya buraya gelecek ya oraya gidecek. Karamız uçuyor. Bu erkek kulağımız.
Bizim çok uçan değil değil mi o? Kış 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 kış. Çok uçansa o inemez akşam. Gece gece geceler o. Kış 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 kış. Teke binen bir tane kulağımız var. Oysa sıkıntı. Bakayım. Heh, o buradaymış. İyi. Şu yavruların babası olan C dört. Erkek kalkmış, o iner. Kulağımız da havaya kalktı. Gel. Çık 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 çık. Arap herhalde oradan buraya gelecek. Rüzgar da bu tarafa zaten. O erkek kolay iki üç gündür uçurmuyorum. iki gündür filan. Ondan kendini uçma verdi. Çık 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 çık. Atmacanın vurduğu gülümsü de buraya geldikten sonra neşesi yerine geldi dişileri görünce. Kızgınlaşmış erkek. Evet, takkalı kara oradan kalktı, bizim bu taraftaki dama geldi. Erkek kulamız yerine indi hedefine az önce. Arap hala uçuyor. Limonlu'dan herhangi bir haber yok. Takkalı kara kendi eviymiş gibi oradan indi geliyor. Allah kahretsin. İşte bu kötü oldu. Olabilecek en kötü şey oldu. Sürpriz gülümsü kendini havaya verdi. Hayvan aşağı yukarı bir haftadır uçmuyordu. Belki bir haftayı da geçmiştir. Kanadında bir sıkıntı vardı. Yatırıyordum hayvanı. Kanadında sıkıntı var. Tam iyileştirmedi. Kendini havaya verdi. İnşallah erken iner. Kanadı sıkıntılı olduğu için erken iner diye düşünüyorum. Normalde çok uçan bir kuş. Ya bu saatte falan kalktı mıydı mümkün değil. Geceler yani. Daha önce yaptı bunu. Birkaç defa yaptı.
İnşallah kendini atar. Çünkü havanın kararmasına zaten yarım saat kırk dakika falan var. Çık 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 çık. Bir de yem de vermiştim hayvanlara. Çık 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 çık. Biraz. Nereye gitti gözükmüyor. Evet, buradan geldi. Hayvan kanadını düzeltmiş herhalde ya. Hala sıkıntısı vardı da tam yüzde yüz iyileşmedi ama yüzde doksan iyileştirmiş. Çık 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 çık. İnecek mi inmeyecek mi bilmiyorum. Bugünkü videomuz da böyle oldu arkadaşlar. Bu takkalı karayı da arkadaşı arayacağım. Ona iade edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.